Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler. dokuz Ocak Salı Antalya yarışlarıyla sizlerle birlikteyim. Haftanız bereketli, sağlıklı olsun sevgili dostlar. Pazartesi gününde bildiğiniz üzere Bursa yarışları gerçekleşecek. Orada da dokuz koşulu program var. Ben sizlere Antalya'daki dokuz koşulu programda bana göre yedili plaseden başlayarak şanslı olabilecek isimleri anlatacağım. Gündüzde salı gününde Adana'da yedi koşu heyecanı var. Orada da güzel bir program var ama ben bugün sizlere Antalya'yı yedili plaseden başlayarak detaylandıracağım. Normalde videoları akşam çekiyorduk ama akşam fırsat bulamayacağım için Antalya yarışlarını detaylandırdım, sizlere anlatacağım. Gün boyunca Bursa'da oynayacaklara, yine Antalya'da katılacaklara müşterek bahise bol şanslar. Yazdığınız ganyan olsun, o da sizi bulsun. Haftanızda bereketli, bol kazançlı, sağlıklı olsun sevgili dostlar. Antalya'da dokuz Ocak'ta malumunuz artık günler geçiyor. Yeni yıla girdik. dokuz gün geçti bile sevgili dostlar. Bugün sekiz Ocak, birazdan Bursa yarışları saatler on üçü gösterirken başlayacak. E bakalım orada da haftanın ilk gününde kazananlar kimler olacak? Dikkatli olarak oyuna bütçeyi aşmadan, kendinizden şaşmadan katılabilirsiniz sevgili dostlar. Günün üçüncü koşusu Antalya'da dört yaşlı Arapların mücadelesiyle saatler on sekiz otuzu gösterirken yedili plase heyecanı başlayacak. dört yaşlı Arapların mücadelesinde start aldığı son yarışlarında hep iyi koşan ama bir türlü eski gücünü aratan, bugün bana göre uygun rakipler yanına kalan, hazırlıkları da olumlu olan dört numaralı Kaya Fatih. Kaya gibi bir yarış koşup bana göre bugün şanssızlığını kırıp Antalya sentetiğinde kazanmaya Mehmet Kaya'yla yakındır. En azından yedili plaseden düşmemek için gayretini gösterecektir sevgili dostlar. Tabii ki inandığınız isimler varsa yer vermeyi unutmuyoruz. Günün dördüncü koşusuyla birlikte Antalya'da akşam altılı ganyan heyecanı başlayacak. Yarın malumunuz ülke genelinde bu hafta içinde yağışlar söz konusu. Yağışlar söz konusu olmasıyla e, malumunuz pistlerde özellikle Antalya'da aşırı yağış olursa sentetiğe alınabilir yarışlar. Adana'da zaten ıslak sahada koşuluyor. İstanbul'da da zaten sentetikte koşulduğu için bir problem yok ama özellikle ıslak sahada, sulu sahada koşan atlar bir anda gün yüzüne çıkıp enteresan isimler bombayı patlatabilir. Bunlar da sizlerin hislerinde her zaman bir köşede durmalıdır. Nedir bu? Gözünüze bir isim çarpar, inandığınız bir attır. Mutlaka yer verin. Alt yarışında gelmez diye bir at yok, her zaman söylerim. Bu işin özünde bileni de yok. Benim bugün kaçan tekim var, benim bugün uçan tekim var. Benim bugün atım hiç kaybetmez. Bankom benim tek geçer gibi cümleler at yarışında yoktur sevgili dostlar. Ha sen ne anlatıyorsun kardeşim diyorsanız ben benim gidişatımda olanı anlatıyorum. Ama söylediğim hiçbir ismin garantisi yok sevgili dostlar.
Ben aralıksız iki bin on dokuz yılının Haziran'ından beri sizlere video çekiyorum. Burada altıda ikiyi denk getirebiliyorsak ne mutlu bana sevgili dostlar. Demek ki bir yerlerde bir dostlar ilavelerle bir şeyler kazanabiliyorlar. E dün bunun örneğini Adana'da da yaşadık, İstanbul'da da yaşadık. Yarın hangi günde, hangi hipodromda yaşarız bilmem. Ama şuna dikkat ederseniz, bütçeyi aşmadan, kendinizden de şaşmadan oyunlara iştirak ederseniz ben değil siz kazanırsınız. Bu işin hatası var. Ahmet Çelik hata yapabilir, Halis Karataş hata yapabilir. Atlar anlık problem yaşayabilir. Dün İzmir'de Mildred'i gördünüz. Bir anda aksiyon bozukluğu yaşadı. Patela mı çıktı? Özcan ata mı yanlış fazla dayandı, aksiyonunu bozdu. Onu tabii ki yakın ilgilileri bilir. Ali Yıldız bilir. E bizim bunu araştırmadan bilmemiz imkansız. E sadece gözle gördüğünüzde Özcan'ın ona fazlaca yaklaştığını görebilirsiniz sevgili dostlar ama e bizler bunu varsayım olarak dile getiririz. İşte zaman zaman fotolarda yanılabiliriz. Bazı isimler hiç ummadığınız şekilde fotodan galip çıkabilir ki ben aralıksız e, yaklaşık yarış anlattığım dönemi de sayarsak her gün yarış izlerim sevgili dostlar. Benim bile fotoda yanıldığım dönemler olabiliyor. Ama hep ne diyoruz? Foto finish yanılmaz diyoruz. Yani biz nereden bakmak istersek oraya bakarız. Şimdi sizler de beni takip ediyorsunuz. Sizlere Antalya yarışlarında yedi tane şanslı isim vereceğim. Bunların iki tanesi kazansa, iki tanesi kazanmasa, e sizin gönül gözünüz kapalıysa ben ne kadar da başarılı olsam anlatamam sevgili dostlar. Ben hep söylerim, Allah iyi insanlarla karşılaştırsın hayatımız boyunca bizleri. E burada da beni takip ediyorsa e zorla izlemesin. Gönülden geçiyorsa izlesin ki bazen bazı insanlar izlemek zorunda da kalabiliyorlar sevgili dostlar. Altılı Ganyan'ın ilk ayağında altı numaralı Osolimya. Geçmişte Antalya'da başarılı yarışları bulunan, bugün yarış hazırlıklarını üstüne koyarak devam ettiren, kulaklık Dilbağ ile katıldığı son iki yarışında da kendini bulup bugün de etkili yüklenecek olan altı numaralı Osolimya birinciliğin güçlü adayıdır. Uğur Temur son dönemde Antalya'ya gittikten sonra hayli başarılı yarışlar koşmaya devam etti. Bugün de bana göre altı numaralı Osolimya ile birinciliğin güçlü adayıdır. Zaten İzmir'den formda gelen bir rakibi var. Bakalım onu sonlardaki etkili ataklarıyla geçebilecek mi? İsmail Küçük hayırlı günler demiş, sağ olsun var olsun dostumuza. E, yayına erken girdiğimiz için şu an e, yorum bölümünde yine destek olduğu için İsmail Bey'e teşekkür ediyorum. Gün boyunca bu akşam yine salı gününde de gün boyunca izleyecek dostlarımıza da şimdiden başarılar diliyorum.
Beşinci koşu dört ve yukarı yaşlı İngilizlerin mücadelesinde özel bir yarış aslına baktığımızda. Böyle atları Antalya'da görmek de iyi bir şey. Malumunuz iki pist olunca hem sentetik hem kum bazı atlar Antalya'yı tercih ediyor. Bugün de henüz sentetik piste geçilmeyen ikide iki yapan, son koşusunu kontrollü kazanan, yarışın her yerinde tempoya göre durabilecek isimlerden biri olan dokuz numaralı General Briella. Özel bir kısrak, koşudaki de tek dişi sevgili dostlar. Ben bugün yarış hazırlıkları sağlıklı olan, son koşusu ardından düzenli hazırlıklara sahip olan dokuz numaralı General Briella'nın bir kez daha gününde olması halinde düzlüğü etkili koşup bu rakipleri de geçebileceğini düşünüyorum. Daha iyilerini geçti. E bugün de bunları geçmeye yakındır. Kötü gününe denk gelirsek yapacak bir şey yok. İnandığımız bir ismi yanına yazacağız veya kontra kupon yapacağız. Her zaman söylerim. Ha, hiçbir şey mi oynamayacağız? O zaman pas geçeceğiz. Gündüz Adana'da heyecanı yaşayacağız. Geldik altıncı koşu, Antalya Vali koşusu. dört ve yukarı Arapların mücadelesi. dört at start alacak. Start aldığı son yarışı sonrası ara veren, dinlenen, yaklaşık Aralık başından hatta Kasım ortasından beri düzenli idmanlarla bu yarışa hazırlanan, geçmişte Antalya'da sentetik pistte bir kez koşup kazanan, bugün Antalya kumuna ilk kez çıkacak olan üç numaralı Büyük Dünya. Vedat Abiş'le sadece dokuz yarışın birinde geçildi. Bugün de bana göre yerini iyi alması halinde üç numaralı Büyük Dünya en yakın rakibine direnerek birinciliğin güçlü adayı olacaktır sevgili dostlar. Hemen geldik günün yedinci koşusuna. Son üç koşuyu da yorumladıktan sonra Antalya'ya noktayı koyacağız. Gündüz Adana'da, pazartesi gününde Bursa yarışları ki yaklaşık bir iki saat sonra başlayacak. Hepsinin heyecanını yaşayıp yarışlar öncesi paylaştığım ses kaydını dinleyip idman pistinde beğenilen isimleri, önde giden atları, arkada bekleyecek safkanları, yarışların tempolarını, hepsinin detayını öğrenmek için sıfır beş yüz elli üç dört yüz yirmi beş elli dokuz otuz bu numara üzerinden WhatsApp'tan mesaj atıp bilgi alıp yarış günleri ailesinin içinde yer alıp sizler de iki bin yirmi dört yılında heyecanı benim sesimle doğru gidişatta yaşayabilirsiniz. Ve geldik günün yedinci koşusu. üç yaşlı İngilizlerin mücadelesinde start aldığı son iki yarışını sentetik piste koşan, bu kez forma değiştirip kapalı gözlük takıp bana göre daha iyi koşacağı kum pistte yeniden gelen bir numaralı Somebody Stop Me sevgili dostlar. İsmail Yıldırım'la start alacak. İlk kez Antalya kumunda koşacak olan bir numaralı Somebody Stop Me birinciliğin güçlü adayıdır. Günün yedinci koşusunda Antalya yarışlarında hem cinslerini geçip şanssızlığını da kırmaya yakındır.
Geldik günün sekizinci koşusu dört ve yukarı yaşlı İngilizlerin mücadelesini izleyeceğiz. Start aldığı son yarışı sonrası üç ay ara veren, yaklaşık Aralık başından beri düzenli idmanlarıyla bu yarışa hazırlanan, ayağına çabukluğunu hepimiz iyi bildiğimiz safkanlardan biri olan, yarın da üzerine hadi hadi deyip gelmeyecek olursa yerini iyi alıp bir numaralı Bedestan birinciliğin güçlü adayı olup sonlarda da direnmeye yakındır. Ama olur da gidişat bozulursa o zaman tabii ki inandığımız isimlerle de oyunları süslemeyi unutmayalım. Ve kapanış mücadelesi, güne noktayı koyacağımız yarış, günün dokuzuncu koşusunda start aldığı son yarışını üç ay sonra koşan, göz koruyucu takıp kazanan Arap atlarında bazılarında özellikle göz koruyucu takısı yani tel gözlük hayli katkı sağlıyor. altı numaralı Lapistes de bu katkıyı gören isimlerden biri oldu. Bugün de yarışa baktığımızda istediği yerlerde kalacak gibi görünen, son koşusunda kontrollü kazanan sekiz yüzü hayli iyi koşan son sekiz yüzü. Bugün de iyi yere kalacak olan Uğur Temur'la bu yarışa katılacak. altı numaralı Lapistes altı numarayla başlayacak altılı ganyan Uğur Temur'la, altı numarayla Lapistes'le Uğur Temur'la Antalya'da bitebilir. Biterse ne ala, ne mutlu bize, ama şunu unutmayın, dengesiz bir program var. Baktınız içinize sinmedi. Gündüz Antalya'da, in Adana'da inandığınız isimlerle oynayabilirsiniz. Emeğine yüreğine sağlık demiş İsmail Bey'e değerli katkısı için teşekkür ediyorum. Gün boyunca izleyecek dostların da beğeni butonuna basmasını rica ediyorum. Antalya'da dokuz koşulu programı yedili plaseden başlayarak günün üçüncü koşusuyla birlikte detaylandırdım. Hepinize öncelikle iyi haftalar diliyorum. Sizler de at yarışlarının doğru gidişatı için Hasan Dolmaz'la Yarış Günleri ailesi içinde yer almayı unutmayın. sıfır beş yüz elli üç dört yüz yirmi beş elli dokuz otuz bu numara üzerinden WhatsApp'tan mesaj atıp bilgi alıp Yarış Günleri ailesi içinde yer alabilirsiniz. Hafta boyunca heyecanı benim sesimden yaşayarak beş liralık şablon önüyle küçük dokunuşları yaparak oyunlara iştirak edebilirsiniz. Hepinize iyi haftalar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.